Gençler, kendi robotik kollarınızı yapmak ister misiniz? Sadece Arduino ve Bilişim Garaj Akademisi'nin akıllı kutusunu kullanmanız yeterli. Arduino'da yazacağınız kodlar ve Bilişim Garaj Akademisi'nin mobil robotik laboratuvarında bulunan devre araçlarını kullanarak kendi akıllı kollarınızı, akıllı robotik kollarınızı tasarlayıp geliştirebilirsiniz. İhtiyacınız olan sadece 3 adet servo motor, 2 tane potansiyometre, 2 tane de düğme ve gerekli tasarımı yaptıktan sonra ve gerekli yazılımları yazdıktan sonra bakalım nasıl bir hizmet veriyor akıllı robotik kolumuz. Kullanalım.